Evet, bugün bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Kısa ve net olsun istiyorum ama bu konu beni birazcık bıçakladı diyebilirim ya. Konu şu, neden hayır tepkisini veremediğimiz. Eminim ki sizler de yaşıyorsunuzdur bunu. Tek yaşayan ben olamam. Çünkü bir durum oluyor. İstemediğimiz an, istemediğimiz şeyler... Bana daha sakin bir caz lazım. İşte bu. Mesela kimi zaman istemediğimiz durumlara karşı tepkimizi veremeyebiliyoruz. İstediğimiz durumlara karşı da tepkimizi veremeyebiliyoruz. Ve bugün beni bıçaklayan şey ise bunun sebebini fark etmek oldu. Yani sizi bir çocukluğunuza götürmek istiyorum. Çocukken bir hayal edin mesela. Dışarıda oyun oynamak isterken ısrar ederdiniz. Veya böyle ne bileyim Yetenek Sizsiniz Türkiye izlerken akşam vakti olduğu için ve yarın okul olacağından yatmaya zorlardı aileniz sizi. Ama siz istemezdiniz. Bunun için bir mücadele verirdiniz. Veya belki mağazada bir oyuncağı çok beğendiniz. Onu almak isterdiniz. Veya bir abur cubur çikolatayı. Onun için böyle ağlardınız, gözyaşları dökerdiniz, çirkefleşirdiniz. Tabii sonra ailemizin bize tepkilerine göre kimilerimiz şımarık çocuklara büründü. Kimilerimiz bir şeyler istemekten vazgeçti. Ama konu şu. Küçükken bu şeylere karşı manyakça tepkiler verebiliyorduk. Ağlıyorduk, ortalığı darmadağın ediyorduk. Ben çok çirkef bir çocuktum. Yani kendim de hatırlıyorum ama mesela ben kreş falan okuyamamış bir çocuğum. Çünkü almıyorlardı beni yani. O derece çirkeftim yani. Bana birisi sinirimi bozacak bir şey yaptığı zaman geçmiş olsun yani. Büyük geçmiş olsun. Sonradan mesela böyle sakinleştim. Nasıl oldu bilmiyorum ama çünkü böyle bir şeyleri istiyordum o zaman, hatırlıyorum. O istediklerim uğruna da birisi bana hayır dese bile ben mücadele edebiliyordum. Veya birisi bana istemediğim bir şey söylediğinde ben ona hayır diyebiliyordum. Yapmayacağım diyordum. Beni bugün yaralayan şey ise bizim büyümek olarak adlandırdığımız bu kabullenme faslı. Düşük standartları kabullenme faslı. Çünkü büyüdükçe artık hani mesela öyle dönemlere giriyoruz ki neler istediğimizi bilmiyoruz hayatta. Evet, bir isteklerimiz var. Çocukken çok net bir şekilde astronot, dünyanın en akla gelebilecek örneğini verdim ama astronot olmak istiyorum diyorduk mesela. Ya da futbolcu, basketbolcu. Hani bir şeyleri çok istiyorduk. Kimimiz veteriner, kimimiz şu bu ama büyüdükçe hani kimimiz para için ya da böyle güzel bir hayat standartı kurmak için. Evet, bu çok iğrenç bir sistem. Bunun farkındayım. Hepimiz böyle sevmediğimiz şeylere doğru şekil alıyoruz ve buna alışıyoruz. Bunları kabul ediyoruz. Çünkü kendimize kurmak istediğimiz hayat standartları var. Hayat standartını geçsek bile hayatta kalabilmek için kazanmamız gereken paralar var.
Ve böyle yavaş yavaş isteklerimizden vazgeçtiğimiz bir hale veya isteklerimizi bilmediğimiz bir karaktere bürünüyoruz. Ne istediğimizi bilmediğimiz için de bu kadar hayır demeyi unutuyoruz. Olay bu aslında. Küçükken bunlara tepki gösterebiliyorduk çünkü ne istediğimizi çok iyi biliyorduk. Şimdi bizim bu tepkisizliğimizin en büyük sebebi aslında kafamızda hani mesela bir şey istediğimiz zaman bir kıyafet düşünün. Ya neyse aslında buna gerçekten de ihtiyacım yok. Veya bunu almasam da olur diyoruz. Bu kıyafet çok küçük bir örnekti ama şimdi bunu sizin hayatınızı etkileyecek büyük bir yardıma düşünün. Yardım, birisinden yardım isteyeceksiniz. Yardım mı isteseniz o çok kolaylaşacak sizin için ama bir yandan hani o hedefinize giden yolda ya belki de bunu çok istemiyorumdur, hani buna ihtiyacım yoktur diyerekten o yardımı istememeye itiyoruz kendimizi. Talepte bulunamıyoruz çünkü hani yeteri kadar istediğimizden emin değiliz hiçbir şeyi. Ve bundan emin olmadığımız için tepkilerimizi veremiyoruz ya da yardımımızı isteyemiyoruz. Hedeflerimize doğru ilerleyemiyoruz. Veya bizi hedefimizden alıkoyacak bir durumla karşılaştığımız zaman ona dur diyemiyoruz. Çünkü ya olmadı ya neyse hani belki her işte bir hayır vardır ya da olmaması daha iyidir. Ve işte bu büyüdükçe küçük şeylerden başlayıp bir baktığımızda gün sonunda <clears throat> hayallerimizden, hedeflerimizden vazgeçmiş bir hale geliyoruz. Ya eminim ki tabii ki de bunun da bir felsefesi var. Her şeyin bir felsefesi var abi. İnsan olarak ben bunu saçma buluyorum. İnsan olmayı saçma buluyorum. Evet, insan olmayı seviyorum ama sevdiğimi de saçma buluyorum. Çünkü hani bu anlamsızlığımızı anlamlandırmak için o kadar fazla felsefe uydurmuşuz ki hepsi bir şeyi anlamlandırmak için. Kimisi diyor ki acıdan besleneceksin, acılar seni güçlendirecek. Bir başkası diyor ki anı yaşayacaksın çünkü hayat anlardan oluşur. Bir diğeri başka bir şey diyor, diğeri başka bir şey diyor ama hepsi böyle bu anlamsızlığımızda hani kendimizi kaybetmemek için bir anlam bulmaya sarılıyoruz yani. Evet, hayallerimizden, hedeflerimizden vazgeçiyoruz. Biriniz bana gelip diyebilir evet yani bunu da kabul etmek okey. Evet okey. Kesinlikle okey. Her şey okey. Yeteri kadar düşününce her şey okey. Ama ben yavaş yavaş özellikle bu büyümek olarak adlandırdığımız şey, yani ya ben çocuk kalmak istiyorum da değil olay aslında. Büyümeye okeyim. Bunu açtım kafamda ama büyümek olarak adlandırdığımız bu olayda istemediğimiz şeylere bu kadar kabul olmaya ben okey olamıyorum bir türlü. Çalışmamız lazım evet. İşe gideceğiz. Patronumuz bize şu kıyafetleri giymemizi söyledi. Takım elbiseler giyiyoruz. Takım elbiselerle geziyoruz veya ya bunun da bir olayı var. Bunun da bir sebebi var aslında ama işte ya birileri bizi giydirmeye başlıyor mesela.
Bunu reddedemiyoruz çünkü o işe ihtiyacımız var. O paraya ihtiyacımız var. Yani artık öyle bir bakış açısı oluyor ki hani bizim yaşamamız için o paraya ihtiyacımız var. İyi yaşamamız için daha da fazla paraya ihtiyacımız var. Halbuki böyle olmaması lazım durum ama durumu bu hale getirdiğimiz için şu an aksini düşünemiyoruz. Parayı yüceltiyoruz. Para kazandıran işlere itibar yüklüyoruz. Ve böyle şeyler işte mesela abi hayat gerçekten tamam mı hani anlamsızlığı kabul edin artık. Hepimiz kabul ettik yani bunu. Anlamsızlığı kabul ettik. Özellikle bizim nesil bunu çoktan kabul etti. Biz absürtlüğün nesliyiz. Bundan besleniyoruz. Ama bu absürtlüğün içerisinde hala bir anlam arayışında olarak böyle ne bileyim herkesin giydiği istediğimiz gibi değil de herkes nasıl giyiniyorsa öyle kıyafetler giymeyi tercih ediyoruz. Veya herkesin yaptığı aktivitelere gidip bir kafe oturmak mesela ya da bir bara oturmak ama oturmak yani. Çünkü toplum şu an oturuyor. Hepimiz oturuyoruz. Ya tabii ki farklı aktiviteler var. Şu an çok genel kitleye seslendiğim için böyle diyorum. Ya bazen şey oluyor, bunları tek tek açıklıyorum çünkü bir şey söyledikten sonra beynimin diğer tarafı orada dur, bunun böylesi var tarzı bir cümleye geliyor. O yüzden her konu şu an bölünüyor yani. Doğru ve yanlış yok olduğunu zaten 1 milyon kere söyledik. <laughs> Ama durum bu işte yani. Şimdi ben 20 yaşına geldim. 21'e basacağım. Zaman geçtikçe geçmeye devam ediyor. Hayat başıma bir şeyler getiriyor ve ben o başıma gelen şeylere karşı ya tepki gösteriyorum ya tepki göstermeyerek onu kabul ederek devam ediyorum hayatıma. İki türlü de bir hayat yaşayıp bunu kabullenmiş olacağım ve elinde sonunda muhtemelen o hangi evrende gidiyorsa o benim normalim olacak ve o normalden mutluluk duyacağım. Yani kimisinde belki daha mutluyum, kimisinde daha az mutluyum ama diğerinden haberdar olmadığım için bu çok fark yok yani. Her işte bir hayır vardır lafını seviyorum ben de. Ama bir yandan hani bu hayatın benim karşıma çıkardığı zorluklara karşı bir eylem almamak da hani aslında benim o hep olmak istediğim kişiyi yer alıyor. Ay, ay. Düşük standartlara çok alıştık. İnsanların hep mesela neyse konudan konuya çok atlıyorum ya. Bu terapi videosu değil. Bu sadece sesi kısayım. Terapi videosuna sonra geleceğim. Çok ihtiyacım var. Bu sadece bir şeyleri hani mesela artık istemek yerine tamam ya aslında belki de o kadar istemiyorumdur veya neyse hadi gerek yok buna ihtiyacım yok tarzı aslında bu standartı hak ederken bu standartı kabul etmemizle alakalı. Ben bugün bunu fark ettim. Bunun üzerine düşündüm. Düşüncelerimi düşünerek taçlandırmaya devam edeceğim.
Şimdi biraz caz dinleyip dans edeceğim. Çünkü uf, başka daha yaptığım bir şey yok. Oh yeah. It's time for some jazz, baby.